Üçüncü Göz Tarot'tan herkese merhabalar. Evet, engeller kalkar mı diye şöyle bir bakalım. Engeller kalkar mı? Evet, aradaki tartışma e, her ne kadar güçlü olursa olsun adım geliyor arkadaşlar. Evet, engeller kalkacak. Hatta bunun bununla birlikte sizi gözlediğini, gözlemlediğini görebilirsiniz diyor. Her şeye bir reset çekilecek. Yani temizlik zamanı dedi. Bir kart daha almak istiyorum. Evet, adalet kartı geldi ve bununla birlikte bir tane daha alacağım. Evet, bütün pişmanlığını, bütün üzgün olduğu konuları size açacak ve size onore edecek. Yani siz ektiğinizi biçeceksiniz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Engeller de kalkacak. Sizi gözlemlediğini ve her şeyi artık temizleyip temiz bir yolda yürümeyi teklif edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Üçüncü Göz Tarot'tan sevgiler.